Yüce Allah, varlıkların en kıymetlisi olan insanoğlunu dünya hayatında yalnız bırakmamış, ona aile olmayı lütfetmiştir. Aile, insanoğlunun ruhuna huzur, sükunet ve şifa veren bir nimettir. Yüce Rabbimizin rahmetiyle korunan, sevgi, şefkat ve merhametle güzelleşen bir kurumdur. Aile kurmak kadar aile olmak da önemlidir. Aile olmak, aynı duygu ve düşünce dünyasında buluşmaktır. Allah'ın rızası doğrultusunda bir ömrü paylaşmaktır. Sadece bu dünyada değil, ahirette de bir arada olacağı bilinciyle yaşamaktır. Bu videomuzda evlerimizin huzur ve bereketi için on altın kuralı sizlerle paylaşacağız. Birincisi, evinize girerken selamı ihmal etmeyin. Evlerimize girerken ailemize selam vererek gireceğiz. Selam vermenin önemini eş ve çocuklarımıza anlatacağız. Cep telefonu ve internet konuşmalarımızda ve yazışmalarımızda da selamı ihmal etmeyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ailenizin yanına girdiğinizde onlara selam verin ki size ve ev halkınıza bereket olsun. İkincisi, evinizde şeytandan Allah'a sığınmayı ve besmeleyi ihmal etmeyin. Şeytanın en büyük hedefinin evlerimiz ve ailelerimiz olduğunu unutmayacağız. Evlerimize girerken Allah'ı zikrederek ve şeytandan Allah'a sığınarak gireceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi evine döndüğü zaman içeri girerken ve yemek yerken Allah'ın adını zikrederse, şeytan avanelerine size burada gecelemek de yok, akşam yemeği de yok der. Ama kişi eve girerken Allah'ı zikreder fakat akşam yemeğini yerken zikretmezse, şeytan avanelerine akşam yemeğine kavuştunuz ama burada gecelemeniz mümkün değil der. Adam eve girerken ve yemeğe başlarken Bismillah diyerek Allah'ı zikretmezse, şeytan avanelerine yemeğe de yetiştiniz, yatmaya da der. Üçüncüsü, evinizde sofranın başına hep birlikte oturmayı ihmal etmeyin. Her akşam sofrada ailece bir araya gelmeye, dertleşmeye ve nasihatleşmeye dikkat edeceğiz. Aile efradımızın durumlarını her akşam toplu yenilen yemekler vesilesiyle gözden geçirip gerekli tavsiyeleri yapacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yemek için bir sofranın başına hep birlikte toplanınız. Bir arada ve beraber yiyiniz. Sizin için bereketli ve mübarek olur.
Dördüncüsü, evinizde ve odalarınızda Kur'an-ı Kerim okumayı ihmal etmeyin. Her gün en az dokuz saat dizilerin, filmlerin, magazin programlarının ahlaksızlık bombardımanına uğrayan evlerimizin temizlenmesi ve bereketlenmesi için bolca Kur'an okuyacağız. Evlerimizin her odası Kur'an'la tanışacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kur'an okunan evin hayrı artar, sakinlerini sıkmaz, melekler toplanır, şeytanlar oradan uzaklaşır. Kur'an okunmayan ev, içindekilere dar gelir, sıkıntı verir, bereketsiz olur. Melekler uzaklaşır, şeytanlar oraya dolar. Beşincisi, evinizde sohbet, ders, nasihat ve zikri ihmal etmeyin. Evlerimizde Allah'ın anıldığı, Kur'an ve sünnetin öğretildiği dersler ve sohbetler yaparak ailece Allah'ın rahmet ve bereketine talip olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir cemaat Allah'ın evlerinden bir evde toplanır, Allah'ın kitabını okur ve aralarında müzakere ederlerse, üzerlerine sekinet iner, onları rahmet kaplar ve melekler etraflarını kuşatır. Allah Teala da o kimseleri kendi nezdinde bulunanların arasında anar. Altıncısı, evinizde anne ve babalarınıza hürmeti ihmal etmeyin. Anne ve babalarımızı, ailemizin büyüklerini evimizde misafir etmeye, onlara hürmet edip gönüllerini kazanmaya ve dualarını almaya gayret edeceğiz. Bereketin, büyüklerinin duasını ve razılığını kazananlarla beraber olacağını bileceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, feyiz ve bereket sizin büyüklerinizdedir. Yedincisi, evinize giren rızka ve nimetlere şükrü ihmal etmeyin. Allah'ımızın bize ve ailemize taksim ettiği rızka razı olacağız. Elimizdeki nimetlere, sağlığa, aile ve çocuklara sürekli şükredeceğiz ki Allah'ımız huzur ve bereketimizi artırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şüphesiz Allah verdiği rızık ve nimetlerle sizi imtihan ediyor. Kim Allah'ın verdiğine razı olursa o nimet ve rızık Allah tarafından bereketlendirilir, genişletilir. Kim de rızkına razı olmayıp kanaatsizlik ederse o nimet onun için mübarek ve bereketli olmaz. Sekizincisi, evinizde yumuşak huyluluğu ve güzel ahlakı ihmal etmeyin. Evlerimizde huzur, afiyet ve bereket için eşlerimize, çocuklarımıza ve ailemize yumuşak huyla ve güzel ahlakla muamele edeceğiz. Kırıcı ve yıpratıcı davranışlardan kaçınacağız. Nefsimize yenilip de bu hatalara düşersek helallik isteyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yumuşak huylulukta bolluk ve bereket vardır. Kim yumuşak huyluluktan mahrum olursa, hayır ve bereketten de mahrum olur.
Dokuzuncusu, evinizde israfa karşı tedbiri ihmal etmeyin. Evlerimizde başta ekmek israfı olmak üzere her türlü israftan kaçınacağız. İsraf, Allah'ın verdiği nimetlere karşı en büyük vefasızlıktır. İsrafa karşı tedbir almayı ihmal etmeyeceğiz. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iktisatlı olmak, yani israf etmemek, geçimin, bereketin yarısıdır. Ve onuncusu, evinizde duayı ihmal etmeyin. Dua, her nimetin kapısıdır. Bereket nimetinin kapısı da samimi dualardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şu duayı bolca yapacağız. Allah'ım, bana helal rızık nasip ederek beni haramlardan koru. Lütfunla, bereketinle beni senden başkasına muhtaç etme. Amin.